Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burçları için on dört yirmi Kasım arası gökyüzü etkilerini anlatacağım. on dört Kasım Pazartesi günü Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Ee, Pazartesi akşam, akşama doğru. Ee, Salı, Çarşamba günü Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Duygularınızı ifade etmek, göstermek isteyebilir. Ee, Aslan'ın ateş enerjisiyle duygularda hareketlilik, coşkunluk olabilir. Lider olma, yönetme, çevrenize karşı iyi görünme duygularınız yükselebilir. Evet, e, burada sizin de sekizinci evinizde ilerleyecek. Gündeminizde daha çok e, ortak kazançlar, krediler, bankalar, ödemeler, miras konuları, nafaka konuları, tazminatlar, vergiler gibi daha finansal konular veya sağlığınızla ilgili konularla ilgilenebilirsiniz bu iki buçuk gün boyunca. Tabii burada yöneticiye baktığımız zaman Güneş'in e, sizin akrep tutulmasını, akrep güneş tutulmasının olduğu evde gerçi, e, evde konumlandığını görüyoruz. E, on birinci evinizde e, daha gelecek hayallerinizle ilgili, yani buradaki o finansal konuların ya da sağlık konularının daha çok gelecek hedefleriniz, hayalleriniz, kariyerinizden gelecek paralar e, gibi, daha sosyal çevreniz, e, belki eşinizle ortaklaşa hani bir plan yapabilirsiniz geleceğe dair veya işte bir ortaklık konusu olabilir. Arkadaşlarınızla ortak bir iş, ortak bir çalışma gibi gündemler olabilir. Ya da işte evliliğinizle ilgili bir e, zaten oğlakların böyle bir dönemi e, özellikle evliliklerinde. Bununla ilgili bir takım geleceğe yönelik kararlar alabilirsiniz bu, bu hafta. Yani iki üç gün içerisinde. Evet, bu haftanın enerjileri çok güzel. Yapmayı planladığınız konularınız varsa bu haftayı kullanabilirsiniz. Bu haftanın enerjilerinden yararlanabilirsiniz. Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı var. İkili ilişkilerde yoğunluk veya bir artış olabilir. Kendinizi iyimser ve mutlu hissetme. Su üçgeni olduğu için böyle bir yardım etme isteği veya başkalarına veya işte yardım ve destek görme. E, maddi kazanımlarınızda artışlar olabilir. Burada e, sizin on birinci evinizle üçüncü eviniz arasında arkadaşlarınızla ortak bir iş veya arkadaşlarınızla kısa bir seyahate çıkma, eğlenmek, gezmek veya arkadaşlarınızla ortak bir işiniz varsa e, bir, bir takım kazançlar elde edebilirsiniz, fırsatlar elde edebilirsiniz.
Onun haricinde gelecek planlarınızla ilgili, hayallerinizle ilgili kardeşlerinizden e, güçlü bir destek görebilirsiniz. Hani Jüpiter, evet Jüpiter burada balıkta ancak retro durumunda çok güçlü olmasa da maddi bazı destekler ya da fikirsel bazı destekler görebilirsiniz. Venüs sizin onuncu evinizin yöneticisi ve beşinci evinizin yöneticisi. Doğal olarak buradaki gelecek planlarınız sizin kariyerinizden gelecek paralar, kariyerinizle, toplumsal statünüzle ilgili bazı olumlu gelişmeler, olumlu kararlar olabileceğini gösteriyor. Hayallerinizle ilgili. Tabii Venüs'ün yöneticisi Mars da altıncı evinizde. Yani birazcık daha günlük rutin hayatınızın düzeni veya iş hayatınız veya sağlığınızla ilgili konularda olabilir. Burada güzel bir açı, güzel haberler, üçüncü evinizde olumlu haberler gelebilir, güzel bir anlaşma, sözleşme olabilir. Yani gelecekle ilgili ne planlıyorsunuz? İşte kariyeriniz mi, paranız mı ya da eşinizle ilgili gibi konular olabilir. Onun haricinde Güneş'in Neptün'le bir üçgen açısı var. Yine aynı şekilde, aynı evlerde. Ee, bir yardımsever, duygusal, empat, hayalperest olabilirsiniz. Eğer bir sağlık sorununuz varsa sağlığınızla ilgili bir şifalanma olabilir. Ee, tabii burada bir babanın, Güneş babayı da eşi de kadınlar için özellikle e, eşi de temsil ediyor. Burada onların da hani sağlığıyla ilgili şifalanma, bir tedavi olabilir. Ee, yine e, hani üçüncü evinizde olduğu için güzel hayaller, kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. Artık geleceğe daha umutla bakabilirsiniz. Daha e, kendinizi iyi hissedebilirsiniz burada. E, Güneş Neptün üçgeniyle ve su üçgeni. E, burada yine e, dualar, şifa çalışmaları gibi çalışmalar için çok uygun bir gün, salı günü. Her zaman için uygun ama dediğim gibi bugünün enerjisi daha yüksek. Bunu da kullanabilirsiniz ve önemli güzel bir anlaşmanız, sizi rahatlatacak, huzura vardıracak bir karar ve anlaşma olabilir. Ee, evet, Güneş nereden geliyor sizin zaten? sekizinci evden, yani bir nafaka konusu, e, boşanmakla, evlilikle, ortaklıkla ilgili konular olabilir. Hmm, tazminatlarla ilgili bir konu olabilir. Merkür'ün Plüto'yla bir altmışlık açısı var bugün.
Ee, ve kendinizi çok daha iyi ifade edebilirsiniz. Zihinsel olarak kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Burada altmışlık açı olduğu için biraz sizin çaba göstermeniz ve bir adım atmanız gerekiyor. Yani bir anlaşma, sözleşme olabilir. Eğer siz adım atarsanız bir karar alabilirsiniz. Özellikle de e, hani bunu sizin yapmanız gerekiyor. Plüto sizin evinizde, birinci evinizde. Siz isterseniz bir anlaşma olacağını gösteriyor, bir karar imza olacağını gösteriyor. Ne ile ilgili? Ee, burada e, bakın altıncı evinizin yöneticisi Merkür ve dokuzuncu evinizin yöneticisi. Daha çok e, ortak bir iş, ticaret, e, belki bir eğitim verme konusu e, veya yurt dışıyla bağlantılı bir iş olabilir, yurt dışı konusu olabilir. Ee, onun haricinde bir evlilik, bir boşanma gibi hukuksal konular olabilir, e, ortaklık olabilir gibi konularda isterseniz bir karara varılıp veya bir anlaşma, sözleşme olabileceğini gösteriyor. Tabii burada akademik kariyerinizle de ilgili bir konu olabilir. Evet, çarşamba günü Venüs Yay burcuna geçiş yapacak. on Aralık'a kadar da Yay burcunda ilerleyecek. Sizin de on ikinci evinizde ilerleyecek. Venüs Yay burcunda ikili ilişkilerde iyimser, pozitif bir ruh halinde olabilirsiniz. Gezmek, uzaklaşmak isteyebilir. Ee, yine daha şimdi sizin on ikinci evinizde olacağı için daha böyle kendinizle kalmak, e, kendinizle bir beyin fırtınası yapabilirsiniz. Ruhsal bir fırtına, ruhsal bir geziye çıkabilirsiniz kendinizle birlikte. Bir hani daha çok bilinçaltınızla, ruhsal sağlığınızla, işte o gizli ilimlerle ilgilenip birazcık daha şifalanmak isteyebilirsiniz. Ruh sağlığınızı düzeltmek isteyebilirsiniz. Venüs on ikinci evinizdeyken. Tabii burada yöneticiye baktığımız zaman yönetici zaten üçüncü evinizde yine bize zihinsel konuları gösteriyor. Hayata bakış açınızı düzeltmek isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili birazcık hani geriye çekilip biraz düşünmek isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili mesela eğitim almak isteyebilirsiniz. Bir araştırma yapabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz, seanslara katılmak isteyebilirsiniz, seans almak isteyebilirsiniz gibi. Daha hani bu alanla ilgili, psikolojinizle ilgili konuları gösteriyor. Evet.
Evet, e, Merkür Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Yine güzel bir açı. Burada yine bir karar alma, anlaşma, sözleşme gibi durumların olabileceğini, zihinsel olarak daha güçlü düşünebileceğinizi, daha iyimser, pozitif, kendinizi güçlü ifade etme, iletişimin çoğalması, iletişimin yoğunlaşması, özellikle de arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde çok fazla bir iletişim trafiği olabilir. Çok fazla hani onlarla e, olabilirsiniz veya sosyal gruplarla. Burada bir takım kararlar alabilirsiniz. Ve hani kardeşlerinizden, yakın çevrenizden bir destek görebilirsiniz. Bir anlaşma, sözleşme durumu olabilir. Olumlu gelişmeler olacağını gösteriyor daha çok hani üçgen açı olduğu için. E, tabii burada daha duygusal kararlar alabilirsiniz. Çünkü bir su üçgeni. E, Merkür dokuzuncu evin yöneticisiydi zaten. Hani burada hani işinizle ilgili bir anlaşma, sözleşme durumu olabilir. Bir ortaklık, bir evlilik, bir boşanma, akademik kariyerinizle ilgili, yurt dışı konularıyla ilgili bir e, anlaşma, karara varma gibi durumlar olabilir. Evet, e, Perşembe günü Evet, Perşembe günü Ay Başak Burcu'nda ilerleyecek. Perşembe, Cuma günü ve sizin de dokuzuncu evinizde ilerleyecek. Ay Başak Burcu'ndayken e, duygusal anlamda daha çalışma odaklı olayları, durumları, kişileri daha analiz etme, takıntı yapma, kolay beğenmeme, eleştirel bir ruh halinde olabiliriz. Bugün Ay Başak Burcu'na geçiş yaparken yöneticisi Merkür de Yay Burcu'na geçiş yapacak. Özellikle bu hafta önemli bir başlangıcınız veya önemli bir anlaşma, sözleşme gibi durumlarınız olabilir. Evet, e, sizin dokuzuncu evinizde ilerleyeceği için Ay, burada daha çok hani yöneticisi de Merkür'de de on ikinci evinizde daha çok uzaklaşmak, e, yalnız kalmak ya da işte e, bir seyahate çıkmak gibi e, gündemleriniz olabilir. Veya işte bir e, o hukuksal konularla ilgilenmek, bu evlilik, boşanma veya işte akademik kariyeriniz veya işte bir taşınma konusu, ortaklık konusu, ticari konularınız, e, akademik kariyeriniz, bunlarla ilgili daha çok ilgilenebilirsiniz bu iki gün. Tabii yöneticisi on ikinci evinizde olduğu için biraz daha bunları belki gizli düşünme, e, kendi böyle yalnız kalıp bir karar alma isteyebilirsiniz, karar almak isteyebilirsiniz. Ya da gizli bir takım kararlar, anlaşmalar e, yapabilirsiniz, yapmak isteyebilirsiniz.
Ee, onun haricinde Merkür burada on ikinci evinizde olduğu için birazcık daha psikolojinizle ilgilenebilirsiniz. Ruh sağlığınızla ve e, bu yüzden birazcık hani bununla ilgili bir takım eğitimler, seanslar gibi konular da olabilir. Birazcık daha hani kendinizi duygusallaşmış hissedebilirsiniz yani bu iki gün. Her ne kadar hani burada Başak ve Yay enerjisi olsa da biraz geri çekilme enerjisi görünüyor, düşünme enerjisi görünüyor. Şimdi bu esnada e, Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. E, Merkür de yedi Aralık'a kadar Yay burcunda ilerleyecek ve sizin on ikinci evinizde ilerleyecek. İletişimde daha iyimser, daha pozitif, birazcık daha hani böyle e, olaylara geniş açıdan bakabilirsiniz. Yani hani ben bir şeylere karar veriyorum ama doğru mu yapıyorum? Bakın on ikinci evinizde zaten bir böyle kendinizi sorgulayabilirsiniz. Daha böyle bir derinlemesine, daha geniş açıdan bakabilirsiniz. E, yalnız kalmak adına bir seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Veya e, kendinizi çözmek, e, ruh sağlığınızı, psikolojinizi düzeltmek adına e, hani seans almak, eğitim almak gibi, araştırmalar yapmak gibi durumlarınız da olabilir yedi Aralık'a kadar. Merkür Yay burcunda zararda olmasından dolayı ve ateş elementi bir burçta olmasından dolayı çabuk ve hızlı kararlar alma, ön yargılı yaklaşımlar olabilir. Bu dönem çok fazla bilgiyi yayma gibi durumlar olabilir. Burada tabii başkalarının gizli bilgileri veya dedikodu yapma gibi olumsuz davranışlar da getirebilir. Ama birazcık siz daha böyle kabuğunuza çekeceğinizi, daha kapalı bir alanda kalma gibi durumunuzun olacağını gösteriyor. Tabi burada Merkür'ün yöneticisine baktığımız zaman üçüncü evinizde yine bize zihinsel konuları gösteriyor. Düşünceyi, yazmayı. Bu düşüneceğiniz konuların daha çok anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili konular olacağını, hani karar vermek istediğiniz konularla ilgili olacağını veya yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, onlarla ilgili bir takım kararlar alma gibi durumlarınız olabilir. İşte bir ticaretle uğraşıyorsanız veya bir eğitimle uğraşıyorsanız, hani bir eğitim alma, seans alma gibi konularınız da olabilir. Evet, Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay Uranüs arasında bir üçgen açı var. Bugün kendinizi dinamik, heyecanlı hissedebilirsiniz. Geleceğe yönelik hayalleriniz olabilir. Daha özgür hissedebilirsiniz. Daha özgür, özgürleştiğinizi hissedebilirsiniz. Burada özellikle Ay dokuzuncu evinizde, az önce bahsettiğim konular, o Özellikle hani hukuksal konular, imzalar, anlaşmalar, e, belki ticari konularla ilgili e, veya işte belki bir seyahate çıkacaksınız, çıkmak isteyeceksiniz. Burada e, bu sizi böyle daha bir özgürleşmiş, daha rahatlamış hissetmenize sebep olabilir. E, veya çocuklarınızdan bir destek görebilirsiniz bu alanla ilgili. Yani yapacağınız bu anlaşmalarla ilgili, ticari iş olsun, evliliğinizle ilgili konular olsun. Burada işte çok sevdiğiniz insanlar, beraber olduğunuz bir insan varsa işte ortaklık kuracaksınız. Mesela destek olur ve hani kendinizi daha iyi hissedersiniz. Veya çocuğunuzun bir hani boşanma konusu olabilir, işte evlilik konusu olabilir. İşte çocuk ya da çocuklarınızdan bir destek görebilirsiniz. Hani ikinci evliliğiniz olabilir gibi gibi. Veya bir boşanma konusu olur. Tabi burada Uranüs nereden geliyor? E, ikinci evinizden geliyor. Yani bir para konusunu gösteriyor. E, özellikle maddi bir destek görebilirsiniz. Veya maddi anlamda e, istediğiniz parayı e, elde edebilirsiniz. Bu da sizin kendinizi daha özgür, daha mutlu e, hissetmenize sebep olabilir. Yani sürpriz gelişmeler olabileceğini gösteriyor bugün. Güneş Plüto arasında bir altmışlık açı var. Bu açıyla da kendinizi daha mutlu, keyifli hissedebilirsiniz. Daha sağlıklı, özgüveniniz yükselmiş hissedebilirsiniz. Burada yalnız altmışlık açı olduğu için sizin bir adım atmanız ve bu enerjiden yararlanmanız için bir şeyler yapmanız gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Özellikle Güneş sizin sekizinci evinizin yöneticisi, dördüncü evinizin de yücelim yöneticisi. Yani ev, aile, yuva konuları ile ilgili, belki gayrimenkullerle ilgili veya işte o tazminatlar, nafaka, ortak kazançlarla ilgili konularda hani bir sonuç alabileceğinizi, bir başarı yakalayabileceğinizi, olayların istediğiniz gibi ilerleyebileceğini ama sizin bir adım atmanız gerektiğini gösteriyor. Yani bir talepte bulunmanız lazım ya da bununla ilgili bir şeyler yapmanız, çaba göstermeniz gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Evet, cumartesi gününe geldiğimiz zaman, evet, cumartesi günü Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Cumartesi, pazar Terazi burcunda ilerleyecek. Sizin de onuncu evinizde ilerleyecek. Daha kendinizi duygusal anlamda ikili ilişkiler içinde olmak isteyebilirsiniz. Daha uyumlu ve dengeli bir ruh halinde olabilirsiniz. E, terazi hava elementi bir burç olduğu için zihinsel konulara yönelebilirsiniz. onuncu evinizde ilerleyeceği için daha çok kariyerinize odaklanabilirsiniz veya işte annenizin babanızın sağlığı veya onlarla ilgili konulara odaklanabilirsiniz.
Veya işte toplumsal statünüzü ilgilendiren konulara daha çok odaklanabilirsiniz. Burada duygusal anlamda ilgilenebilirsiniz. Ee, yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman on ikinci evinizde. Aslında bu da sizin burada hani Merkür, Venüs burada ilerlediği için birazcık hayatınızla ilgili konuları düşünme, geriye çekilme, kariyerinizi düşünme, toplumsal statü, belki evliliğinizi düşünme, belki annenizin, babanızın sağlığıyla ilgilenme gibi gündemler olabileceğini gösteriyor. Belki işte bu alanlarda yaşadığınız tıkanıklıkları çözmek adına bir takım bilinçaltı çalışmaları veya işte daha enerji çalışmaları gibi daha ruhsal çalışmalarla ilgilenme, bunlara odaklanma gibi konularınız olabilir. Evet, e, Mars-Neptün karesi var bugün. Üçüncü evinizle altıncı eviniz arasında. Tabii öncelikle Mars-Neptün karesi bize neyi verir? Eylemlerde belirsizlik, eyleme geçmekte zorlanma, ne yöne gideceğini bilememe. Burada Mars ikizlerde olduğu için zihinsel dağınıklık, karar almakta zorlanma gibi durumlar verebilir. O yüzden özellikle bugün trafikte çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hani biraz dalgınlık verebilecek bir enerji. Zaten Mars retro, bir de Neptün etkisi geldi. Ee, bu yüzden özellikle dikkat etmek gerekiyor. Tabii bir süredir zaten bu ikisi arasında hani bir kare açı vardı. Bu hafta da devam edecek. Ee, ancak burada enerjinin en üst düzeyde olduğu gün cumartesi günü. Ee, tabii sizin burada e, üçüncü evinizle altıncı eviniz arasında olduğu için günlük düzeninizle ilgili, günlük hayatınızla ilgili eyleme geçmekte zorlanma veya iş hayatınızla ilgili. Mesela işe gitmek istemeyebilirsiniz, hareket etmek istemeyebilirsiniz bugün. Eğer hani çalışıyorsanız veya işte evinizle ya da günlük düzeninizle ilgilenmek istemeyebilirsiniz. Böyle bir e, eylemsizlik, hareketsizlik, böyle hani hiçbir şey yapmak istememe gibi bir duygunuz yükselebilir. Ee, onun haricinde hani e, sağlığınızla ilgili mücadele ettiğiniz konular varsa bununla ilgili böyle bir belirsizlik, bunun sizde verdiği bir stres, sıkıntı gibi durumlar olabilir. Ee, evet, e, Venüs'ün Merkür'le bir kavuşumu var.
Bir iş anlaşmanız varsa mesela e, beklediğiniz, onunla ilgili bir belirsizlik de olabilir. Bir türlü gelmeyen bir haber, netleşmemesinin ya da günlük düzeninizle, günlük hayatınızla ilgili e, beklediğiniz bir anlaşma varsa bunun bir türlü olmaması, bir türlü netleşmemesi, bu da sizi biraz e, hani strese sokabilir, gerginleştirebilir. Burada e, Merkür'ün Venüs'te bir kavuşumu var on ikinci evinizde. Biraz ikili ilişkilerde iletişiminiz yoğunlaşabilir. Çok fazla bilgi alışverişi, mesajlaşma, konuşma, yazışma gibi durumlar olabilir. Yay burcunda olduğu için iletişim büyüyebilir, bilgi alışverişi çoğalabilir. Burada özellikle kapalı alanları da gösteriyor on ikinci ev. E, kapalı bir alanda olma, işte mesela dediğim gibi, evet. Geriye çekilip e, geriye çekilip e, hayatınızla ilgili karar alma, netleşmeye çalışma, kendinizi düşünme, ruhsal sağlığınızı düşünme, ben ne yapıyorum, nasıl düşünüyorum, neden bu şekildeyim, e, neden bu şekilde davranıyorum gibi ya da benim evliliğim, işim, kariyerim nereye gidiyor? E, işte bu anlaşma, işte bu boşanma konusu nasıl olacak, bu evlilik konusu nasıl olacak? Biraz daha bunlarla ilgili belki bir terapi alma veya bir psikoloğa, psikiyatriste görünme veya işte bir bilinçaltı, bir şifa çalışması ile ilgilenme, bunlarla ilgili araştırma yapma, eğitim alma, seans alma gibi gündemleriniz olabilir. Burada da nasıl hani başka insanlarla tanışıp, farklı insanlarla tanışıp bir böyle e, iletişim halinde olabilirsiniz. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, Güneş Jüpiter arasında bir üçgen açı var pazar günü. Kendinizi daha mutlu, keyifli, iyimser hissedebilirsiniz. Yaşam enerjiniz, umutlarınız, geleceğe olan o bakış açınız yükselebilir. Daha umutlu bakabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir sorun varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Maddi gelişmeler ve kazançlar elde edebilirsiniz. Ee, Güneş sizin sekizinci evinizin yöneticisi ve on birinci evinizde. Özellikle bir sağlık sorununuz varsa bununla ilgili bir şifalanma olabilir. Veya ım, ortak kazançlarla ilgili tazminat, nafaka gibi veya o, hani bir boşanma konusu varsa burada para e, bölüşümü ile ilgili e, paranın hani parayla ilgili konularda burada bir e, anlaşmaya varma, karar alma, e, hani karşı taraftan daha olumlu, uyumlu yaklaşımlar e, görme gibi durumlar olabilir. Daha Hani geleceğinizle ilgili daha umutlanabilirsiniz. Bir sağlık sorununuz varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Olumlu haberler alabilirsiniz gibi güzel bir enerji, güzel bir destek. Ee, tabii burada kardeşlerinizden bir destek veya yakın çevrenizden bir destek görebilirsiniz. Bu ortak kazançlarınızla ilgili özellikle gibi konuları gösteriyor. Bugün güzel bir enerjisi var pazar gününde. Bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.